Canlı yayın, ani canlı yayın. Hani açmazdık, açtık. Biz öyle her zaman canlı yayın açmayız. Ani açarız. Ne zaman oldu olmayan canlı yayınlarımıza hoş geldiniz. O halde canlı yayınımız baba başlıyor. Bildirimi açanlar kazanıyor baba. Bakalım kimler gelecek, ne zaman gelecek. Acelemiz yok, buradayız. Oğlum otuz saniye oldu lan. Neredesiniz? Alo! Geldiler. Aleykümselam. Mustafa geldik. Mustafa geldik. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. En etkin ne bu? Hmm, güzel. Evet, Mustafa gelmiş. Kardeş birliği gelmiş. Spider-Man desem daha güzel olur. Ne yapıyorsunuz gençler? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Öncelikle onları bir duyalım bakalım. Bu ne abi? Canlı yayına bir sürü özellik gelmiş ya. Bir ara bunları halledelim. Çok güzel. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olunuz. Mücadele devam. Videolar hazırlıyoruz. Aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Videomuzun akıbetiyle alakalı neler yapabiliyoruz önce ona bir bakalım. Bu sırada da gelmiş olun bakalım. Oo, yayını direkt çat diye normal açıyor ya. Bunu bir düzenlememiz lazım yani. Kaydet. Yok, çok kalmayacağım. Öyle bir selam vereyim dedim. dokuzuncu sınıfta çok kasmalı mı? Yok, normal kasın. Hocam yazılılar Ekim'de başlayacak, çok korkuyorum. Korkma annem. L G S zamanları çok faydanız oldu. Şimdi istediğim lisede okuyorum. Emeklerin için çok teşekkür ederim. Sen ben teşekkür ederim sevgili kardeş. Umarım istediğin yeri kazanmışsındır. Ahmet. Ahmet senle hesaplaşacağız Ahmet. Ahmet senle hesaplaşacağız. Az kaldı Ahmet. Seni yazdım kenara. Haberin olsun. Dört adım koçluğun duyurusunu yapmaya geldim. Ekim ayı alımlarını yapıyoruz. Kapatmak üzereyiz. Yarın Ekim ayı alımlarını muhtemelen kapatacağız. Hocam aşırı moralim bozuk. Deneme çok kötü geldi. Normal mi? İlk denemeye göre altın karmanın denemesiydi. Normal, bununla ilgili içerik çektim daha yeni.
Lise konuları çok zor. Ne yapmalı? Çalışmalı. Anet Hocam kanalından hepinize selamlar. Anet Hocam. Anet Hoca ne yapıyorsun ya? Son dakika okullar Batman'da tatil oldu. Afyon, sıra Afyon'da. Antalya gelir mi? Antalya gelmez. Anet Hocam yine yapacak mısın bu yayınlardan, canlı yayınlardan, tatil haberleri? Kış gelse de kar yağsa değil mi? Harbiden ya. Ya keşke çerez merez bir şeyler alsaydım ya. Böyle şey gitmez. Kolonya falan nerede bakayım? Fırındayım, ekmek alıyorken seni izliyorum. Ekmek kaç para olmuş kardeş? Hocam ben beş yüz istiyorum, yapabilir miyim sizce? Yapabilirsin. Size selam vermiş. Kim? Tarık. Aleyküm selam. Hocam abone oldum demiş. Nasıl yani? Daha şimdi daha yeni mi oldun? Aynen öyle. Kabak çekirdeği. Bak bilenler biliyor. Zzz. Ben seni Zız diye tanıyorum. Sen beni Osman Sarı diye tanıyorsun. İnsan şu ismini kendi ismi yapar. Aleyküm selam gol masalı. Hocam lisenin matematiği çok zor. L G S sadece fragmanmış. Aynen öyle. Yeni gördüm sizi, o yüzden kusura bakmayın. Önemli değil. Son videomuzu izleyip yorum yap. Zehra'ymış. Zehra. Zehra ismini çok severim. Hocam özlemişim yakınlarınızın izlemeyi. Yayınlarınızıdır o muhtemelen. Belinaycığım selamlar. Hello. Hocam sizin için değiştirip geliyorum. Adamsın. Oğlum YouTube'da isim o kadar kolay değişebiliyor mu ya? Ben yıllardır isim kullanıyorum. Siz kıyafet değiştirir gibi YouTube'da isim değiştiriyorsunuz. Hocam tam son videoya girdim. Canlı yayında olduğunuzu gördüm. Geldim hemen. Adamsın. Daha bu sene şey yapamadık. Hareketlendiremedik kanalı. Niyeyse bu sene çok ölü başladı ya. Kimsenin henüz umurunda değil. Ben öyle anladım. Geçen seneki L G S sonuçları toplumda bir infial mi yarattı? Anlamadım gitti. Herkes daha böyle başlasam mı başlamasam mı modunda yani daha. L G S bitti ama takipten çıkmadım. Damla. Teşekkür ederiz. Damla belki dokuzuncu sınıf onuncu sınıf edebiyat yazılı videoları gelir. Hocam ilk deneme dört yüz seksen beş iyi mi? Gayet iyi. Hello hocam. Benim ismim de Yağmur demiş. Ben sana kısaca Bekir desem nasıl olur? Hocam siz koç musunuz? Yoksa ders hocası falan mı? Tanımıyorum o yüzden. Ee, bağlantılar kısmından, hakkında kısmından bak. Instagram'da, YouTube'da içerik üretiyoruz. Şimdi orada anlatmayayım tek tek. Hocam ilk deneme iki yüz seksen beş iyi mi? Diğer hepsi doğru. İngilizce ve mat kötü. Oğlum iki yüz seksen beş adını soyadını yazınca biraz da üstüne yapınca o iki yüz seksen beş oluyor zaten. Üzerine çıkman lazım. Çıkman için de biraz çalışman lazım. Çalışman için nasıl yapacağını bilmek için de ne yapacaksın? Bizim videoları izleyeceksin. Hepsini söylüyoruz tek tek.
İkimiz şu anda Fen Lisesi'ndeyim. Çok zormuş Fen Lisesi'nde okumak. Emekleriniz için teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. İdilciğim kolaylıklar diliyorum. Fen Lisesi güzeldir. Katkımız olduysa ne mutlu oraya gidişinde. Zor görünür ama düzenli çalışan öğrencilere zor değildir. Elinden geleni bir yap bakalım. Hocam ilk deneme dört yüz seksen beş iyi mi? Az önce yanıtladım. İyi arkadaşlar, yani bu ilk yazdığınız deneme netleriniz iyi. Hocam ya vallahi dershane ilk denemeyi aşırı zor yaptı. Mat hocası bile bir soruyu iki üç kere çözmüş ya. Hiç onları kafaya takmayın gençler. Doğrularını öğrenin yeter. Hocam iyi ki karşıma çıkmışsınız. Çok eğlenceli ve samimisiniz. Thanks. Kimler oldlar görelim. Thanks yazın bakalım. Yorumlara thanks yazın. Kimler nasıl thanks yazıyormuş görelim. Kimlerin löh olduğunu anlamak için tuzak soru. İşimiz zor vallahi. Aynen öyle. Bak gördünüz mü? Bak gördünüz mü? Mustafa Toprak. Adamsın. Adamsın. Yazıyı çözmüş baba. Hocam Sinan Kuzucu mat yirmi sorudan dört yanlış nasıl sizce? Güzel. Evet, tıp fakültesinden selam geldi sizlere bakın. Net, direkt tavsiye. Senin adın ne ve hangi kulüpsan? Azerbaycan keşfetine mi düştük? Ve aleykümselam. Bizden de Azerbaycan'a selam. Azerbaycan. Hocam L G S'den önce canlı yayınınızı izledim. Fen lisesini kazanamadım ama yüksek bir lise kazandım. Çok thanks demiş. Thanks. Hocam liseye İstanbul'a gidiyorum. Adamsın. Adamsın. Hangi liseyi kazandın Emir Faruk? Aa Emir Faruk, sen bizim Emir Faruk'sun. Adam sınav merkezi eğimi. O ne demek lan? Hocam düzen falan yapamadım hala ama dört yüz doksan hedef var, yapamazsın diyorlar. Yaparsın annem. Hocam günlerim sizi izlemekle geçti. Biraz tanımış olayım sizi. Adamsın. Ömer Çamak hayırlı olsun. Beli ben Azerbaycanlıyım. Hoş gelmişsiniz. Hocam liseye geçtim. Konular fena, işimiz zor. Konular zor değil. Ortaokula göre zor kabul ediyorum ama çalışırsanız hallolur. Hocam Türkçeyi sizle hallettim. Daha bir tane video attım alt tarafıyla. Ekrana çift tıklayıp sağ alttaki kalp tuşuna basmayı unutmayalım. Mustafa bak işte anladın mı abi? Hocam beş yüz için ilk deneme en az kaç olmalı? Böyle bir kriterimiz yok. Düzenli çalışmalısınız. Benim verdiğim videolardaki taktiklere tek tek bakacaksınız.
Aynen öyle. Valla sorularınızın hepsiyle alakalı videom var kanalda, biliyor musunuz? Şöyle kanalı birazcık gezerseniz mevzu hallolacak. Biz kardeşiz, bir millet iki devlet. Aynen öyle. Hocam size iyi yayınlar. Test çözmem lazım şimdi. İşte bu. İşte bu Zehra. Adamsın. Adamsın. Ben de gidiyorum zaten. Şöyle azıcık geldim. Hocam ikinci deneme üç yüz altmış iyi mi? İyi. Hocam şu telefon bağımlılığından nasıl kurtulacağım ben ya? Telefonu kaldıracaksın, atacaksın direkt. Başka türlü olmaz o iş. Öğretmenim hedeflediğim okulun temel puanı dört yüz kırk beş. dört yüz kırk beş kaç alsam girer miyim bilemem. L G S'nin gelecek yılki zorluğuna bağlı. Ben bile bak bu, bu yaşımdayım hala şey çözüyorum. Fasiküller, sorular çözüyorum. Hocam ben testi bıraktım sizin için demiş. Tekrardan çözün. Löh. Selamlar. Kimler löh'ü biliyor? Löh ne demek? Yazın bakalım. Telefonu kaldırıp çok zor atmak. Doğru, haklısın. Ailelerinizin sizden telefonu almasını arzu edin. <laughs> Hayalini kurun. O zaman çözülüyor iş. Hocam bir şey soracağım. Ben hiç yeni nesil mat yapamıyorum. Lütfen cevap. Kanalda videosu var Nesibe. Mustafa Toprak. L G S Özel Harekat Timi. Aynen öyle. Löh'ün açılımı ne? L G S Özel Harekat Timi. İşte geliyor. Özel Harekat. L G S Özel Harekat Timi. Aynı zamanda Lise Özel Harekat Timi de diyoruz ona. Kanala baskınlar atar. Gidiyoruz bir kanala yorum atıyoruz. Herkes aynı yorumu. Çat çat çat. Açıyoruz müziğimizi. Veriyoruz coşkuyu, devam. Yine yapacağız. Ama böyle bazı canlı yayınlar adı olacak. Zamanı olacak. Artık böyle onları da planlayacağım. Biraz geçsin de. Yoğun çalışıyorum. Kasım ara tatil Galatasaray kazandıran program gelir mi? Geçen senekini kullanabilirsin. Ben çeker miyim bu sene bilmiyorum. Hocam kitabınız çok iyiydi. Hangisi? Hocam niye evinizde güneş var? <laughs> Evde değilim. Ofisteyim. Stüdyo ışığım var. Mini oda turu geliyor. Hazır mısınız? üç yüz altmış derece ofis turu. beş saniyede bitti. Hocam yedinci sınıfım L G S için ne yapmam gerek? yedinci sınıfın derslerinde iyi olman gerek. Öncelikle yapman gereken o. Sonra paragrafı düzenli olarak çözersen altyapıyı da yapmış olursun. Zamanla da daha iyi olacak.
Hocam derece öğrencileriniz oldu mu? Çok. Bayağıdır beş yüz tam puan çıkaramıyoruz ama seksen dokuz doğrulardan aşağıya hep var. Hocam yeni nesil korkutucu geliyor. Elim titriyor. Nasıl alışacağım? Alışırsın annem. Alışırsın. Kurban olurum. Hocam ben sekizinci sınıf koçluktaki Akif. Adamsın Akif. Hoş geldin canım. Hocam ben bir şey soracaktım. Aa, soracağım şeyi unuttum demiş. Hocam fenden kaynak öneri yargı arkadaşlar tabii ki. Yani yazar olduğumuz yayın evini önereceğiz. Neyi önereceğiz? Yıl boyunu alın yargı, yıl boyunu alın. Daha etkinlikler olsun, böyle cıvıl cıvıl olsun diyorsanız şey de öneririm. Akıllı defterleri öneririm. Hocam hangi şehirdesiniz? İstanbul. Selam söyle herkese. İyi geceler. Aleykümselam canım. Hocam siz hem anne hem de babasınız. Adamsın. Fizik finito. Elif. Bakabilirsin. Hocam yargı yayınlarını alsak fende yargı dağıtır mıyız? Aynen öyle. Fende yargı dağıtmak isteyenler yargı yayınları. Yargı ders arkadaşım. Daima yanınızda. Yargı. Reklam da yaptım. Kağıthane Anadolu Lisesi mi iyi? Hocam Ekim'de neler yapalım? Konu ağırlıklı mı gidelim? Oo, sen son videomu izlememişsin Kuzey. Doğru mu kardeş? Oğlum video attım ya kanala. İzleyin diye bekliyoruz. Her yere yaptık. Her yere. Hocam ilk denemde iki fen bir mat falan filan yanlış yaptım. Güzel. Nereye dikkat etmeliyim lütfen bas. Berenciğim bunları hep anlatıyorum YouTube videolarımda. Benim YouTube videolarımı izlemeye ihtiyacın var. Şimdi burada söyleyeceğim şeyler sana yetmez. Yeterli olmaz yani. Ekim videosu çok güzeldi demiş Hamitciğim. Hamitciğim yorumunu görmedim ama. Abi saçların orijinal mi? Değil annem. Ekim. Saçlarımın şu kısmından ön tarafı yoktu. Şurada sadece ince vardı. Sonra buralar ekilince güzel oldu ama şuradan stüdyo ışığı vuruyor ya, öyle görünüyor, yoksa sıkıntı yok, şöyle görünüyor yani. Şöyle bak. Stüdyo ışığı var. O yüzden böyle çat diye ışık vuruyor. Hocam paragraf fulleme taktikleri. Hepsi gelecek. Hocam sekizinci sınıfım. Pazartesi hariç her günüm dershane, okul. Sizce bir gün boş olması iyi mi yoksa abartı mı hocam? En az yarım gün boş yapabilirsiniz. En az. Bir gün isterseniz yapabilirsiniz. Hocam sizin programlarınızı falan uygulamaya çalışmıştım. Bundan sonra her videonuza yorum yapıp like atacağım. Geç bile kaldınız. İyi yayınlar hocam. Ders çalışmaya gidiyorum. Molam doldu. Süpersin. Böyle bak böyle şeyleri seviyorum abi. Öğrenciler bilecek abi. Derse gitmesi gerektiği zamanı bilecekler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Şimdi sevgili gençler, benim güzel kardeşlerim. Ee, buradaki sorduğunuz soruların neredeyse hepsi son birkaç videomda mevcut. Özellikle son videolara şöyle bir girin. Rehberlik videosu var. Ekim ayında nasıl çalışalım, ne yapalım, ne edelim. İçine on günlük çalışma programı da ekledim. P D F'li indirip çözün diye. Daha ne olsun oğlum? Yani ücretsiz ders çalışma programı bile ekledim içine. Hype mı? üç kere hype edebiliyorsunuz bir videoyu. Yani uçurun gitsin abi. İhtiyacımız var ya. Daha bu seneki tayfanın henüz bizi görmeme gibi bir durumu var yani. Neredesiniz abi? Gösterin kendinizi. Evet. İzlemiş ve yorum atmamış olanlar da yine aynı şekilde hem hype hem yorum atarsa sevinirim. Hocam ben yediyim. Şimdi bu sene neler yapmalıyım? Az önce cevapladım. Hocam bazı denemelerde çok iyiyken bazı denemelerde çok düşüş yaşıyorum. Henüz yeniyiz. Yanlışlarımızdan ders çıkarırsak çözülecek. Sıkıntı olmaz. Bulun altı ve yediler bulunduğunuz sınıfın derslerinde iyi olun. Bunlar öncelikle sizlere yeter. Hocam ben bir, yazın birinci dönem konularını bitirdim. Artık ne yapmalıyım? Turlama şekliyle sorularını çözmelisin. Bir hafta boyunca matematikten aşağı yukarı her konudan soru çözmüş ol mesela birinci dönem konularından. Başlangıç için ideal bir net sayısı yok. Önemli olan o denemedeki yanlışlarını ve boşlarını güzel bir şekilde öğrendin mi vesaire. Evet sevgili gençler, hepinizi öpüyorum. Kendinize şimdilik iyi bakın. Sizlerden ricam özellikle şu son yayınladığım birkaç video, oraya ilginizi bekliyorum. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bildirimleri açın. Bazen yayın açıyorum. Ne zaman açacağım belli olmuyor. Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Bay bay. Hoşçakalın. Bye. Bye. Bye ve bye.